Merhaba arkadaşlar. Haritalı sorular 4 ile devam ediyoruz. Yukarıdaki haritada numaralarla verilmiş kıyı kesimlerinin hangilerinde dalga aşındırması diğerlerine göre daha az etkili olmuş? 4 ve 5 Karadeniz, özellikle Batı ve Doğu Karadeniz'de dalgalar daha fazla aşındırma yapıyor. Falez dediğimiz şekiller oluşuyor. Bunun yanında bir teke, 2 Taşeli kısmında yine verilmiş, bu alanlarda da falezler söz konusu. Ama 3 numara Çukurova olduğu için delta ile falez birbirine zıt iki şekil ki birisi varsa diğeri zaten oluşmuyor. O yüzden burada cevabımızın C şıkkı olduğunu, yani 3 olduğunu söyleyebiliriz. İkinci sorumuzda eğer dağların uzanış yönleri gösterildiği gibi olsaydı. Şimdi ne var farklı olarak? Karadeniz'i dikkate aldığında aynı olmuş, değişen bir şey yok. Akdeniz'de aynı olmuş, değişen bir şey yok. Ama Ege'de bakın uzanış değişmiş. Daha önce dik uzanırken şimdi paralel bir şekilde uzanmış. O yüzden burada baktığımızda şu an enine kıyı görülürken daha sonraki şekil, yani günümüz itibariyle görülen enine kıyı burada boyuna kıyı tipine dönüşeceği için doğru cevabımız C şıkkı oldu. Hangisi yanlış eşleştirilmiş platolardan? 1. Çatalca Kocaeli oluşum bakımından aşınım platosu ve Türkiye'nin en alçak platolarını oluşturuyor. 2 numara Yazılı Kaya ki özellik olarak baktığımızda birden fazla il sınırına giriyor. 3 Teke demiş, yanlış arkadaşlar, Taşeli olması gerekiyor ki burada biliyorsunuz şu şekilde tek taş olarak kodlama yapabiliyorduk ki birisi teke, diğeri taşeli olarak dikkate alınmaktaydı. O yüzden 3 Taşeli olduğu için doğru cevabı bulduk. 4 Uzun Yayla, 5 Erzurum, Kars oluşum bakımından tabii Erzurum, Kars volkanik oluşumluydu. O yüzden burada doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, dağların uzanış doğrultuları verilmiş. Batı kıyılarında aşağıda verilenlerden hangisi bakımdan olumlu bir katkı sağlamamış? Batı kıyılarında biliyorsunuz dağların genelde kıyıya dik uzandığını görüyoruz. Özellikle bu alanda ulaşım daha kolay oluyor. İklimin etkisi iç kesimlere ki yaklaşık 200 kilometre iç kısımlara girebiliyor. Bunun yanında ticaret ulaşım geliştiği için gelişiyor. Tarım alanları o oluklarda, dağların arasındaki aralıklarda önemli oluyor. Ama yağış miktarını azaltıyor. Çünkü özellikle dağların kıyıya paralel uzandığı alanlarda gelen hava kütlesi dağlara çarptığı için içindeki nemi şu dar alana bırakıyor ki metrekareye düşen yağış da artıyor ve kıyıda yağış miktarı daha fazla oluyor. Ama dik uzandığı yerleri dikkate alırsak o nemli hava iç kısımlara kadar sokulabiliyor. İç kısımlara yayıldığı için tabii orada gelen nem yine bu alanlara yayılıyor. O zaman metrekareye düşen yağış da azalıyor ki yamaç yağışları olma ihtimali de düşüyor. O yüzden yağış miktarını olumsuz etkilemiş. O yüzden doğru cevabımız C oldu.
Evet, diğer sorumuzda fay hatları verilmiş. Fay hatları tektonik oluşumlarla ova olsun, işte baktığımızda diğer özellikler olsun paralellik gösteriyor. Bunun yanında kaplıcalarla paralellik gösteriyor. Yine jeotermal enerji kaynakları, sıcak su kaynaklarıyla paralellik gösteriyor ve fay hatlarının olduğu yerde deprem tehlikesi de, tektonik deprem riski de oldukça yüksek. Ama ulaşımın kısıtlı olduğu yerler diyemeyiz çünkü özellikle Ege'yi dikkate aldığımızda az önceki sorumuzda vardı. Dağların kıyıya dik uzanması ulaşımı kolaylaştırmış. Yani fay hatlarının varlığı özellik olarak burada ulaşımın kısıtlı olmasına etkili olmuyor. Evet, diğer soruda Menderes oluşumları yaygın demiş. Akım yükselmeleri daha çok kış aylarında görülür demiş. Buna bakarak da 3 numaralı alanda ki Türkiye'de büyük Menderes, küçük Menderes gibi oluşumları biz Ege'de görüyoruz. Hatta Ege kıyılarının genelinde bu mendereslenme söz konusu olabiliyor. O yüzden doğru cevabımız 3, yani C şıkkı. Evet, diğer sorumuzda yükseltinin ve eğimin fazla olduğu arazilerde bulunan akarsulara derine aşındırma fazla olur demiş. Buna göre hangisinde de derine aşındırmanın en fazla olduğunu sormuş. 4 zaten delta ki orada eğim daha az. Bunun yanında birinin olduğu yerde deltalar var, 2 deltalar var. 3 ya da 5 olacak ki 5 Hakkari çevresi olduğu için daha yüksek bir yer. Bu alanda akarsular derine doğru aşındırma yapıyor. Yani 3 ile 5 arasında kalırsak 5 daha önemli. Çünkü yükseltisi daha fazla, eğim özellikle o alana göre tabii daha da öne çıkıyor. Eğim daha fazla diyebiliriz. Evet, diğer sorumuzda hangi ikisi arasındaki kıyıda kıyı ile iç kesim arasında ulaşım ağı geniştir demiş ki enine kıyı bu. Edremit Kuşadası arasında biz enine kıyı tipini görüyoruz. Bu arada ulaşım daha kolay iç kısımlara. Fethiye Antalya arasında Fethiye kısmında özellikle Riya, bu aralıkta Dalmaçya, Antalya Mersin arasında yine boyuna kıyı tipi, Bartın Sinop arası boyuna, Rize Ordu arası boyuna ki bu alanlarda ulaşım çok da kolay değil. Ulaşım ağının geniş olması demek yine hinterlandın geniş olması demek. Ege'de özellikle hinterlandda geniş oluyor. İç kısımlara ulaşımın kolay olmasına bağlı olarak. Evet, diğer sorumuzda taralı alanlar verilmiş. Buna göre hangisi bu kıyıların özellikleri arasında sayılabilir demiş. Doğu Karadeniz ve Taşeli kısmı verilmiş. Taşeli Yarımadası'nın kıyıları verilmiş. Bu alanlarda biz falezleri görüyoruz. Kıyı set gölleri bulunmuyor. Geniş delta ovaları yok. Kıta sahanlığı daha dar. Çok sayıda doğal liman bulunmuyor bu alanlarda. Ki Karadeniz kıyılarında tek doğal limanı biz Sinop olarak dikkate alıyorduk. O yüzden A şıkkı doğru cevabımız oldu.
Evet, diğer sorumuz arkadaşlar haritalı değil ama şekilli bir soru. Farklılık oluşturması açısından özellikle bu soruyu sorduk. Şimdi bir kesit verilmiş. Bu kesite göre dönemlere göre akarsuyun taşıdığı materyal dikkate alınmış. Mesela ince bir materyal varsa ya da az miktarda materyal taşıyorsa orada akımın az olduğunu yorumluyoruz. Ki akım özellikle artarsa daha güçlü bir akış olacaktır. Daha büyük, daha iri malzeme taşıyacaktır. Mesela burada özellikle şu ortadaki kısımda verilen daha büyük ve daha fazla malzeme akımın daha fazla olduğunu bize gösteriyor. Ki malzeme kalınlaştıkça ve arttıkça özellikle akımın da arttığını bilmek gerekiyor. Onu dikkate almak gerekiyor. Demek ki burada akım, ki alttan başlanır bu şekillerde. Akım önce az, sonra akım fazla, sonra tekrar az olması gerekiyor. Buna göre de şeklimiz D'ye daha uygun akım grafiği ki bunu da ekstra bir soru olarak, farklı bir soru olarak dikkate alın. Özetlersek ki burada taşıdığı materyallerin dönemsel değişim verilmiş. Buna göre az ince malzeme varsa akım düşük, daha fazla ve kalın malzeme varsa akım fazla oluyor. Buna göre akım grafiğini dikkate alabiliyorsunuz. Ki bu bize iklim konusunda bazen bilgi veriyor. Örneğin Akdeniz ikliminin olduğu yerlerde kışın akım daha fazla, bu daha fazla iri boyutta malzeme taşıması anlamına geliyor. Ama bunun yanında baktığımızda Karadeniz'de daha düzenli bir rejim söz konusu. Yani arada çok büyük fark olmuyor taşınan malzeme ve boyut kısmında. Mesela iç bölgelerde, karasal iklim bölgelerinde kar erimeleriyle arttığı için özellikle ilkbaharda daha büyük, daha iri malzeme taşıyor. Yazın mesela İç Anadolu'da kurak olduğu için daha ince malzeme görülebiliyor. Evet, bu şekilde bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.